Efendimizin hiç mezarlıkta Kur'an okuduğu veya Yasin'i okuyup sevabını bağışladığı baki midir?
Vaki değildir. Efendimiz'den böyle bir örnek görülmemiştir. Sahabeden de böyle bir örnek yoktur. İbni Ömer'den zayıf, hatta bazılarına göre uydurma bir rivayet dışında ne peygamberimizden ne de sahabeden Kur'an'ı ölüye okuduğuna dair hiçbir örnek ve hiçbir rivayet gelmez.
Hocam buna rağmen neden ama nasıl ölüye okuyorlar?
Ben ölümler sırasında Kur'an'ın okunmasını istiyorum. Ama ölüye okunmasını istemiyorum.
Ölüye değil, evet hocam.
Ölümün bahanesiyle diriye okunmasını istiyorum.
Ben de öyle.
Gazel mi okusunlar?
<laughs> Evet tabii ki.
Şarkı mı okusunlar? Türkü mü okusunlar? Tabii ki Kur'an okusunlar. Ama ölüye değil, ölüm bahanesiyle diriye okusunlar.
Oradaki ölümden ibret alması için oradaki hazuruna, değil mi hocam?
Aynen öyle. Yasin'i okuyorlar değil mi?
Haziruna. Evet.
Yasin'deki o ayet neydi?
Liyunzire men kâne hayyen, dirileri uyarasın diye.
<laughs> Ya çok komik. Allah'ınızın aşkına. Yani bilmiyorum da ahirette nelerle karşılaşacağız acaba? Resulullah'a bunu söylesek, ya Resulallah böyle böyle ettik haberin var mı falan diye desek ne der acaba? لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا. Yani diri olanları uyarsın diye, uyarsın diye indirilmiş değil mi? Efendim, yani sen ne yapıyorsun?
Hocam tam böyle özür dilerim, tam nerede başlıyor biliyor musun Yasin? Tahtalar konuyor mezarın üzerine. Tam toprak atmaya başlayınca Yasin başlıyor.
Ben bir sakınca görmüyorum. Aksine ben tavsiye ediyorum.
Ama kimse anlamıyor hocam.
Çünkü Yasin'i aldı, şimdi orada Kur'an'ı aldığın zaman bu sefer alkış giriyor işin içine.
Tam o esnada.
Bu sefer başka şeyler giriyor. Ben ölüye değil, ölüler münasebetiyle diriye okunsun. Mezarda okunan bu Kur'anlarda mutlaka meali okunsun.
Heh işte evet hocam. Meal olursa
Meali okunmadıktan sonra Kur'an kıraat edilmiş olmaz.
olmaz. Evet.
Telaffuz edilmiş olur. Telaffuz kıraat değildir.
Seslendirilmiş olur.
Ay seslendirilmiş olur.
Evet. Ses titreşimleri havada uçuşur.
Onu aynen öyle.
Kimse bir şey anlamaz.
Onu hoparlör de yapar.
Evet.
Yani hoparlör şimdi Kur'an'ı baştan sona okuyunca hoparlör hafız mı olacak?
Bazı belediyeler yapıyor hocam.
Evet.
Bütün mezarlığa dinletiyor.
Hayır. Onun için yani şunu söyleyeyim. Hatim yapanlar eğer Kur'an'ı anlayarak hatim yapmıyorlarsa Kur'an kıraat etmiş olmuyorlar.
Evet.
Telaffuz etmiş. Mealle beraber yaparlarsa kıraat etmiş olurlar.
Evet.